Bileşiklerle ilgili ilk sorumuz aşağıdakilerden hangisi inorganik bileşiklerin genel özelliklerinden biri değildir diyor. Sindirmeden kana geçerler, evet arkadaşlar. Çünkü ne demiştik? Küçük yapılı demişlerdik. Hatırlayın. Küçük bir şeyi sindirmeye gerek yoktur ve direkt kana geçebilirler. Yani direkt hücre içine alınırlar. Su, asitler ve bazlar, tuzlar ve mineraller bizler için inorganik bileşikleri oluşturacaktır. Yapıcı, onarıcı ve düzenleyici olarak görev yaparlar. Enerji vermezler arkadaşlar. Enerji vermezler. Tamam, buna dikkat edelim. Canlılar tarafından üretemiyoruz. Dışarıdan hazır olarak alacağız arkadaşlar. Dışarıdan hazır olarak tüm canlılar değil mi? Alınırlar. İster ototrof olsun, ototrof adı bildiğiniz üzere kendi besin üreten canlılardı. İster ototrof olsun, ister heterotrof olsun. Her ikisi grupta dışarıdan hazır olarak alması gerekecektir arkadaşlar. Zaten şurada söyledim. Solunum tepkilerinde inorganik bileşikler enerji ham maddesi olarak kullanılamazlar. Buna da dikkat edelim. Soru bir bu şekildeydi.